Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne çekiyoruz Selma abi söyler misin?
Kilitli odadan son çıkan kazanır ama ödülü bilmiyorum.
Ödül ne
Ödül,
ödül
babacığım?
ödül 5000 TL.
Oo.
Ama ortaklaşa yani şey gibi düşünün. Korku evi gibi düşünün. Üçünüz aynı anda çıkacaksınız.
O zaman ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bakın taktik şu.
Yani şöyle takım oyunu.
takım.
Taktik şu. Birimiz buraya, birimiz buraya, birimiz buraya bakıyor.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Değişik şekilde.
Çok iyi.
Ben de anahtarı sakladığımı abonelerimize göstereceğim ama siz görmeyeceksiniz.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi hemen oyunu anlatıyorum.
Ararken daha heyecanlı olsun.
Kısaca size bir özet geçeyim. 6 tane veya 5 tane görevimiz var. Bu görevleri ilk önce yapıyoruz ve bunlarla ödül, ödüller kazanıyoruz. En sonunda anahtarı bulup çıkabilirsek eğer 1 dakika içinde biz 5000 TL kazanıyoruz ve babamın kasasından tüm paraları alabiliyoruz.
Eğer anahtarı bulamazsak da biz babama 5000 TL veriyoruz.
Biz babama 5000 lira veriyoruz.
Sizce bulabilir miyiz? Bulamaz mıyız arkadaşlar?
Bence buluruz ya.
Bence buluruz.
Kolay.
Bunu da daha önceden çekmiştik. Kuzey Yanı kanalında var.
Evet. Evet.
Açıklamada link var.
Kuzey bunun prosu arkadaşlar. Kuzey'i çok odaya kilitledim ben videolarda.
Bu, bu kuzeyi çektiğimizde de kuzeyin odasında çekmiştik. Bu sefer değişiklik yaptık mutfakta.
Bu sefer mutfakta arkadaşlar alanımız
Evet.
Çok iyi.
şöyle kocaman.
Aa görevler burada.
Aa, görevler.
Görevler burada bakmayın.
Bakma bakma bakma.
Evet şimdi ilk görevi veriyorum.
Ver baba.
Tamam durun hızlı.
Hızlıca odayı bozun.
Dağıtıyoruz.
Dağıtın.
Bu nasıl bir şey ya? Yavaş.
Dağıt dağıt öyle her yere her yere. Her yere.
Düşün düşün. Tamam. Yavaş.
Dağıtın dağıtın iyice. İyice.
Dağıtıyorum. Yavaş dağıtın oğlum biz
Başka?
Çek çek fişleri çek fişleri çek fişleri.
Sen ne alaka ya? Anne yapma anne ne yaptınız?
Çekeceğim abi. Gel.
Toplayalım. Baba ne yap?
Şöyle portakalları yayınlara koyayım. Şöyle paramız ortada. Elleme ya.
Parayı koyayım.
Hadi hadi.
Bu ne ya?
Aynen böyle dağıtacaksınız.
Anne, anne sen numara bekliyorsun.
Dağıt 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 dağıt.
Zeytinyağını dökeyim mi?
Hayır.
Tamam geç şuraya geç.
Tamam tamam.
Orada iki dakika yazıyor. Bir dakikanız var.
Bu, bu ne?
Allah ben orayı halledeyim sen yastıkları hallet.
Aynı yeri yapıyorlar ya.
Bu ne?
Çabuk o bunu ben onları halledeceğim.
Başladı bir dakikanız.
Hadi.
Lan.
Salim çiçekler çiçekleri koy.
Ne çiçeği?
Çabuk.
Çiçek mi?
Hayat, hayatta
Gözünün önündeki çiçekler.
Dur.
yapamaz bunlar hayatta.
Yaparız.
Çabuk.
Kaç saniyemiz kaldı?
Ben biliyorum daha var.
Sen şu yastıkları olur mu?
Ben burayı hallettim.
Ot, 35 saniyeniz var.
Ben burayı hallettim.
Hadi hadi.
Ben burayı hallettim.
35 saniye var. Hadi bakalım.
Yanlış yaptın, yanlış. Yanlış yaptın.
Son 20 saniye.
Şöyle.
20 saniye.
Anne bu ne?
Heh.
20 saniye.
Tamam tamam. Alın.
Hadi hadi hadi.
Tut tut.
Fiş fiş.
Alın tut.
Son 10 saniye.
Ne peki? Lan bunlar bunlar nereye nerede?
9
Altın altın.
Gel.
8 7
Çabuk.
Bitti.
6 5 4 3 2 1
Bitti değil mi? Tamam kalk kalk kalk. Lan o oranın mıydı?
Orada.
Evet evet orası o olsun.
Birinci görev tamam.
Vay kolay easy. Başka görevler var mı?
Yoruldunuz mu?
Yorulduk.
Şimdi ikinci göreve geçiyoruz.
Geçelim.
Çok güzel görevler var. Sessiz sinema oynayacaksınız. Bir seferde kazanmanız
Kim anlatıyor?
Ben anlatayım.
lazım.
Kim güzel
Ben çok iyi anlatırım.
Kuzey
anlatır?
En iyi anlat.
anlatamıyor. Ben anlatıyorum.
Bize ben anlatayım.
Şşş, bak sessiz. En iyi anlatan en iyi
Taş
Ben bak.
dinleyen.
kağıt makas yapıyoruz.
Ben, ben çok iyi yaptım.
Tam taş
Kim kazansın?
Aynen ben.
kağıt makas. Bir kere de. Tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt,
Ya bu
Kuzey anlatıyor
Uy!
anlatması çok kötü anlatıyor.
ya. Biz bilemeyeceğiz.
Tamam başlıyorsun. iki dakikada
Sen
Ama sen
bulacaksın.
söylüyorsun.
söylüyor filmi.
Gel.
Biz öyle bilemeyeceğiz.
Kulağına söyleyeyim.
Hayır ya.
Arkadaşlar buraya da yazıyorum siz görün.
Bu anlatamıyor ki.
Evet şu an arkadaşlar sadece siz görüyorsunuz. Kuzey anlatacak. Bir de iki dakikada anlatacaksın.
Şuraya geç şuraya. Şuraya.
Aynen şu.
Başladı.
Siz
Başladı.
Evet, iki kelime.
Yirmi bir.
Yerli.
Birincisi.
Su.
Birincisi.
Kutsal damacana.
Yes.
Oo aklıma hiç gelmedi ha.
Bu baba nasıl damacana gelmiyor aklına?
Direkt oraya gidince.
Aklıma Sevil hiç gelmedi ha.
Akıllıcaydı.
Evet tebrik ederim.
Helal.
Senin yanında kullanmışlar.
Ali damacana yani. Kutsal damacana.
Aklıma gelmedi ki damacana.
Ya.
Seni kardeş.
Biz o 5000 TL'yi alacağız.
Görevleri 30 saniyede geçiyoruz arkadaşlar.
Göreceksin.
Para için neler yapıyorlar görüyorsun.
Çok kolay.
Evet, üçüncü görevimize geldik. Ee, kameramanı güldürme. Beni güldüreceksiniz.
Al seni iki dakikada güldürürüm.
Tamam. Her, herkesin 20 saniyesi var.
Tamam ilk kim güldürüyor?
10
Sen, sen başla.
Sen, sen.
Başla 10 saniyen.
İlk ben mi?
Dokunmak yok 5 6 7 8 9 10 çekil.
Dokunmak yok.
O nasıl bir güldürme ya? Gel Kuzey.
Tek hareketinde mi tamam? Hadi güldürün ya.
Bir gün bir insan başka bir insana demiş ki
1
Güldü!
güldü, güldü,
Hayır hayır.
Güldü!
güldü, güldü,
Güldü!
Hala
Güldü!
Ya,
güldü, güldü,
Yandan böyle yaptı güldü.
ben ona gülmedim ki.
güldü,
Hala
Hayır güldün
hayır güldü.
yapma öyle.
sen.
Yemin ederim gülmedim ya.
Yapmayacaktın güldün.
Güldü.
Ya çok hilecisiniz ya.
Güldün.
Ben bir gün bir insan lafına niye güleyim?
Güldün şöyle güldün.
Meral öyle sayılmaz haksızlık.
Hayır sayılır.
Salim de yapsın. Tam güldürdü Kuzey Salim de.
Tamam gel.
Salim şöyle çekiyor.
Oğlum bak gül, güldürme nasıldır biliyor musun bak böyle oyunda. Ben k- sesli güleceğim.
Baba sen kaka atma kimse atma ben biliyorum.
Tamam hadi.
Aynen. Salim hadi bir daha.
Tamam hadi. Hadi kazandınız hadi bu elde kazandınız.
Ha tamam. Burnumu sokacaktım kadar taklattı.
Tekerleme.
Tekerleme söyleme. Gelin tek tek.
Tekerleme tamam.
Ben söyleyeyim.
Neydi tekerleme nasıldı?
Sus. Herkes tek tek. Kimse kimseye kopya yok.
Şu köşe kış köşesi, şu köşe yaz köşesi, ortadaki su şişesi.
Çekil.
Aynısını diyebilir miyim?
Hayır diyemez.
Aklıma gelmiyor tekerleme.
Hayır diyemezsin.
Anne sarımsaklasak mı?
Şşş. Saymam.
Dal, dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
Çekil.
Sarımlasak dur.
Ne sarımlı?
Saklasak da mı sar?
Dur da.
Hayır.
Saklasak da mı sarımlasak, saklamasak da mı sarımlasak?
Öyle bir şey yok ya. Yürü git.
Değil miydi lan? Nasıldı?
Öyle bir şey.
Hadi bul tekerleme.
Saklasak da mı sarımlasak?
Öyle bir şey yok.
Sarım, saklasak. <laughs> Ne, neydi söyleyin ipucu ver.
Ne vardı?
Niye vardı diyor.
Ama iki, ikimiz söyledik, bu söyleyemedi yine almış olduk.
Bir berber bir berber arabası.
Heh,
Berber ha.
Tamam.
bir berber bir berbere demiş ki gel beraber berbere gidelim demiş.
Berber dükkanı açalım.
Bilmiyorum.
Tamam hadi bu elde kazandınız.
Hadi gel Kuzey. Söyledi bitti.
Söyledi bitti.
Götür küpü dök küpü.
Heh.
Evet şimdi iki dakikanın içinde bana yemek hazırlayacaksın.
Yaptım başını.
Ben de.
Başladı.
İçecekler benden.
İçecek yok hayır.
Tamam.
Yemek hazırlayacaksınız.
Aa şunu mikrodalgaya yatır.
Domates, domates, domates.
Yemeği mikrodalgaya atsana.
Hayır hayır.
Domates, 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 domates.
Kaşar kaşar. Kaşar. Kaşar da.
Aşağıda domates.
Bu da karnını doyurmak için bana yemek al- Oğlum burada domates.
O çilek anne.
Domates.
Al al al.
Aa ver domates.
Çileğe domates diyor.
Oh şöyle bir yemek yiyeyim ya.
Çabuk çabuk.
O ekmek kaşar.
Bir tane yeter.
Kaşar da yapın.
Ver.
Hızlı hızlı hızlı.
Biz içecek de koyarız.
Kaşar hayır hayır.
Kaşar.
Anne şey içecek de koy.
Tamam bitti bitti bitti. Gel. Al.
Kaşar ne alaka?
Al.
Kardeşim içecek içmiyorum. Neyse içeyim.
Bitti.
Al.
<laughs> Bu ne aşkım?
Sandviç.
Bu ne?
Hızlı sandviç. Al içecek de.
Tamam hadi kabul edeyim ya.
Isır, ye.
Ya 5000 lira için nasıl mücadele veriyorlar ya? Normalde olsa yapmazlar.
Yalan söyleme be.
Ye baba.
Normalde olsa yapmazlar.
Ye baba ye.
Yerim ben sonra yerim.
Hadi yiyeceksin, yiyeceksin, tadacaksın.
Anne.
Hadi hmm, yiyeceksin.
Hmm, yapma.
Kaşar domates of çok iyi birleşmiş.
Bakayım.
Oh.
Nasıl yiyor?
Yok diyor.
Hmm. Tuzu yok.
Olsun sonuçta yemek hazırlayın.
İki dakikamız yok bitecek.
Kaşar, kaşar tuzu değil kaşar tuzu.
Ali bizi bezdiremeyeceksin.
Sayılmaz tuzu yok.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır. Bir daha.
Yeme.
Öyle bir şey yok.
Koy koy. Oğlum ekmek.
Hayır hayır hayır. Akıl küpüm benim ya.
Evet. Yemeğimizi de yedik. Evet son bölüme geldik. 5000 lira ödüle geldik şu an. Resimlere bakın arkadaşlar.
Ya sen benim resim ne öyle ya?
Şimdi 5000 lira istiyor musunuz?
Evet.
Şimdi abonelerimiz görecek. Ben önceden çektim sakladığım yere. Şimdi odanın içinde bir yerde ama çok zor bir yerde.
Kesin. Evet.
Sıcak soğuk yok. Sadece ipuçları var.
Sen bize ipucu söyleyeceksin.
Oda 50 saniyede bir ipucu vereceğim.
Ne?
2 dakikada bulamazsınız siz bana 5000 lira ödeyeceksiniz.
50 saniyede nasıl 3 ipucu
30 yap bari baba.
2 dakika
vereceğim baba?
30,
zaten.
30 yap 50
30 yap bari.
Tamam ben halledeceğim.
saniye.
4 tane olsun.
Şimdi sizi odada yalnız bırakıyorum. Yani başınızdayım ama. Hadi başlayın bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar anahtar burada. Hazır mıyız?
Dur bak şimdi
Evet.
Size bir güzellik yapıyorum.
herkes yerine bak.
3 dakika yaptım.
Bura benim.
Şimdi ilk ipucu alacağız ama.
Başladı. Hayır.
Buralar benim. Evet ilk 30 saniye ipucu.
İlk, ilk ipucu yok. Tamam ilk ipucu veriyorum. Sıcak.
O zaman ısıtıcı bir şey.
Fırın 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 fırına bak.
Tamam sıcak ipucu sıcak.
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 Sıcak sıcak portakal sıcak mı?
Sıcak portakal sıcak.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kahve makinesi.
Sıcak.
Evet Kuzey fırını karıştırıyor. Fırıncı Kuzey.
Burada var ya saklanacak çok yer var aslında. Sıcak. Hani sıcak şeylere bak. Bak.
Biraz sıcak derken şöyle sıcak değil. Kaynıyor, yanıyor değil.
Tamam biliyorum sıcak bir şeyin içine koymuş olabilirsin.
Hani böyle... Hadi bakalım.
Babam buraya baktı. Söylerken hani böyle derken. Anne oralara bak. Baktım suyun içinde yok.
Şunun içine. Led, led de sıcak olabilir.
Sıcak şeyler, sıcak. Bak.
Telefon. Telefon ısınıyor.
Telefon da olabilir. Sıcak.
Lan baksana tabletin içine.
Sıcak diyorum bak sıcak. Isıtıcı diyorum. Yani ısıtmayla alakalı.
Tamam sıcak bu da sıcak.
İkinci tiyoyu vereyim mi?
Evet.
Bakalım bir buçuk dakika olmuş.
Ne?
Su.
Su. Su buna baktım işte.
Sebil.
Bak.
Suyu ısıtıyor.
Sebil
Bak.
Sevil ısıtmıyor.
sıcak su da veriyor.
Vermiyor bizim Sevil sıcak.
Yani ılık su.
Saat kaç? Saat kaç?
Başka ne?
Sıcak.
Su. Su.
Su buna su
Isıtıcı su.
Kanka bak oğlum bak.
Ab- abonelerimiz şu an biliyor yani nerede olduğunu.
Aa!
Ben baktım yok.
Ah. Ah.
Baktım onu döktüm döktüm.
Ah ah diyor ya.
Anne şuna içini çıkar, içini çıkar.
Çıkarttım yok. Baktım. Yok.
Nerede olabilir acaba? Evet son, son 40 saniye.
40 saniye var.
40 saniye mi? Ben saniyeyi kontrol edeyim siz gidin.
Sen saniyeye bak.
Ocak desem ocak böyle.
30 saniye hadi hadi hadi.
Ocağın alt.
Çıkış bileti burada. Paracıklar burada.
20 saniye.
Sıcak değil.
29, 28, 27, 26, 14, 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11,
Baktın ya Meral oralara ya. Oralara bak
Baktın mı?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
baktı baktı. Baktı.
Lan
Yes!
Ben baktım oraya.
Lan son dakika gitti ya.
Sen, sen baktın mı oraya?
Ben baktım bunlar baktım.
A- Annen oraya baktıydı ya.
Lan son saniye buldum lan.
Aa ama olsun.
Annen oraya ya şans.
5000 liraya aldık.
Yes! Siz değil ben
Şansıma.
Yes.
aldım hepsini.
Hayır hepimizin getir buraya.
Şansıma bak ya.
Benim oğlum benim ben bunu.
Al.
Şansıma bak son 10 saniyede gitti.
Al anne. Bunlar da benim.
İşte. Harbi lan su dedi. Ben baktın zannettim ama
Annen baktıydı oraya biliyor musun?
Ben baktım.
Görmedi. Sen bakarken nasıl korktum var ya altını kaldıracağım.
Ama ben neye baktım biliyor musunuz? Ben sadece kettle'ın içine baktım şöyle.
Kettle'ın içine bakılmaz.
Kaldırmadım.
Ben direkt kaldırdım.
Sen aynen.
Parayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi bu 5000 lirayı 3'e böldüm mü kaç oluyor?
Bir, bir gün de ben kazanayım ya.
Ee, 100
1700 1650 1600
2-350 250.
Aynen.
5000 lirayı böldüm ha doğru.
1600
Sonradan bölüşeceğiz.
1600 1600
Hayır şimdi bölüştük şimdi.
Ali'cim sen bölüştür.
Ver.
1699
Ali'cim ne oldu? Bir hevesle bu videoyu çektim 5000 lira bizden alacaktın. Ama baktın ki olmadı. Biz senden aldık.
Al.
Söyleyemedim.
Sana 1400.
Ya.
Son dakika ya.
Bana 1600
Şansıma bak ya. Lan bir 10 saniye dayansa ben kazandım yani.
Şöyle aldık.
Bittiydi.
10, 12, 14, 16.
Ya böyle olur Ali'cim. Arkadaşlar sizlere de soruyorum. Bundan sonraki video ne olsun?
Fazla para oldu fazla.
Ama şöyle bir şey istiyorum sizden. Ali abinizi batıracak bir video olsun. Yani yine bu şekilde mantık oyunlu güzel bir video istiyorum sizden yorumlardan.
Evet.
Biz de onu çekelim. Ali abinizi batıralım. Zaten çocuklar şey yazıyor Ali. <laughs> Kıyafet alışverişinde diyorlar Ali abi ba- paracıklarını yediniz bitirdiniz. Ali abiniz eve geldikten sonra bir bayıldı arkadaşlar. Sonra ayıldı.
Nasıl buldum ama son 10 saniyede.
Son dakika gitti ya.
Ali'nin sesi gitti ya.
Evet.
Ali konuşsana.
Ben kapıyı kilitledim.
Niye konuş?
Ya tamam.
Aa, surata bak.
Tamam be hadi.
Arkadaşlar Ali Bey'in sesi soluğu gitti. Bu paracıklarla biz neler yapacağız neler neler yapacaksınız?
Bayağı şeyler yapacağım.
Çok güzel şeyler yapacağım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.